Kendilerinden çok emin ve kararlı bir bakışa sahip olan pitbulllar son derece güçlü ve tehlikelidirler. Tarih boyunca ayı ve boğa dövüşlerinde kullanılan bu güçlü köpek ırkının oldukça güçlü bir çene yapısı bulunmaktadır. Bunun yanında acı eşikleri de çok yüksek. Pitbullların tehlikeli olup olmamalarını belirleyen en önemli kıstassa doğru kişiler tarafından doğru şekilde eğitilmeleri. Eğer doğru eğitilmezlerse maalesef oldukça saldırgan ve tehlikeli köpek olabiliyorlar. Oldukça güçlü ve atik olan pitbulllar dört metre yüksekliğe kadar zıplayabilirler. Bunun yanında saatte kırk sekiz kilometre hızla koşabilirler. Ayrıca ortalama otuz bir kilogram ağırlığındaki pitbulllar beş bin beş yüz yirmi kilogram ağırlığı tek başlarına çekebilirler. Köpekler aleminde pitbulllara benzeyen başka cins köpekler de bulunmaktadır. İşte onlardan birkaçı. Boxer. İlk sırada Boxer cinsi köpekler var. Orta irilikte, dolgun ama güçlü ve kendine özgü bir biçimi olan bekçi köpeği ırkı Boxer, ilk olarak on dokuzuncu yüzyılda Almanya'da Bulldog ve Mastiff kırması olarak üretilmiş. Köpek ve boğa dövüşleri için yetiştirilen Boxer ırkı sonraları Almanya'da polis köpeği olarak yetiştirilmeye başlanmış. Oldukça kaslı ve güçlü bir fiziğe sahip olan boksör köpekleri güçlü bir çene yapısına sahiptir. Ülkemizde en fazla birlikte yaşanan köpeklerden biri olan boksör, güçlü vücudu, estetik görünüşü ve kendine has karakteriyle insanların kalbini çalmayı başarıyor. Bu arada çok zeki ve eğlenceli de olan boksör cinsi köpeklere bu sebeple köpekler dünyasının Peter Pan'i de denilmektedir. Ancak doğru eğitilmezlerse boksör cinsi köpekler tıpkı pitbulllar gibi tehlikeli olabilmektedir. Presa Canario. Oldukça heybetli bir görünüme sahip olan Presa Canario da pitbulllara çok benziyor, öyle değil mi? Öncelikle bu köpekler sert görüntülerinin aksine oldukça sakinlerdir. Ancak sakin olmalarının en büyük nedeni doğru eğitime maksimum uyum göstermeleri. Dik ve tehditkar bakışları, adeleli vücudu, vücuduna kıyasla büyük kafası, sivri kulakları ve kısa fakat dik tüyleriyle etkileyici bir fiziksel görünüme sahip olan Presa Canario köpek ırkı her an harekete geçmeye hazır, kendinden emin bir duruşa sahip. Geniş araziler ve büyük bahçeli evlerde yaşayabilen presalarda eğitime yavruyken başlanmalıdır. Bunun nedeni ise yetişkinlikte çok güçlü olacakları için yavruyken çok dikkatli eğitim verilmesi gerekmektedir.
Bull Mastiff. Sırada Bull Mastiff cinsi köpekler var. İngilizler tarafından geliştirilen türün elde edilebilmesi için Mastiff ve Bulldog köpekleri kullanılmış. Gece köpeği olarak da bilinen Bull Mastiff, mükemmel bir bekçi olmasının yanı sıra ailelerin de en yakın dostu olmayı başarmıştır. Zaman zaman inatçı olan bu köpekler iyi huylu ve dikkatlidirler. İnsan sevgisine gereksinim duyan Bull Mastiff çocuklara karşı toleranslıdır. Nedensiz saldırmasa da davetsiz misafiri yere yıkar ve ona zarar vermeden orada tutabilir. Bu özelliklerinden dolayı da Bull Mastiff'i eviniz bahçeli ise mutlaka almalısınız. Hem ailenizi hem de evinizi hırsızlara ve tehlikelere karşı koruyacaktır. Peki sizce Bull Mastiff türü köpekler Pitbull'lara benziyor mu? Cane Corso. Pitbull'lara benzeyen bir diğer köpek ırkıysa Cane Corso'lar. Oldukça güçlü ve çevik olan bu köpekler kaslı fakat aynı zamanda estetik görünümüyle de dikkat çeker. Çabuk eğitilebilen, zeki, oldukça hareketli ve çevik bir köpek olan Cane Corso'lar doğru eğitilmedikleri takdirde dünyanın en vahşi hayvanları olabilirler. Özellikle diğer köpeklere karşı sabırları neredeyse hiç yoktur. Yabancı gördüğü kimselerle tanıştırılmadığı sürece onlara kuşkuyla yaklaşır ve hatta onlara saldırabilirler. Ama doğru şekilde eğitilirlerse çok iyi bir koruma ve bekçi köpeği olabilirler. Bunun yanı sıra onlardan polis köpeği olarak da yararlanılmaktadır. Amerikan Bulldog. Videomuza Amerikan Bulldog'larla devam ediyoruz. Pitbull'lardan daha kısa olan Amerikan Bulldog cinsi köpekler hızlı ve atletik köpeklerdir. Tarih boyunca avcılıktan ve spordan koruma köpekliğine kadar pek çok alanda kullanılmış olan Amerikan Bulldog ırkı güçlü yapısı sayesinde özellikle çoban köpeği olarak fazlasıyla popülerdir. Hızlı olması ve vahşi hayvanlara karşı korkusuzca mücadele edebilmesi sayesinde ilgi çeken bu ırk bir dönem soyunun tükenmesi riskiyle karşı karşıya kalmış. Ancak daha sonra tekrardan üretilmeye başlamış. Günümüzde ise rahatlıkla bulunan Amerikan Bulldog cinsi köpekler sahiplerine çok bağlıdırlar. Sahibine çok büyük bağlılık gösteren Amerikan Bulldoglar sahibi tehlike altındayken hiç düşünmeden kendinden çok daha büyük yırtıcılarla bile mücadele edebilmesini sağlıyor. Bu mücadeleci köpek ırkı da mutlaka iyi eğitilmelidir. Videomuzun sonuna geldik. Peki bu köpek türlerinden Pitbull'a en çok benzeyen köpek ırkı hangisi? Cevaplarınızı yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.